Yaptım.
Aferin.
Yaptım, yaptım, yaptım.
Yaparız.
Bekle. Dizeyim. Dizilmiyor ki bunlar.
Olmadı. Beceremedik.
Olmadı.
Aa, gördün.
Oy. Güzel.
Çok güzel oldu. Çok güzel.
Yes. Olmadı.
Aa, kaçırdım. Kaçırdım, kaçırdım.
Olmadı.
Ah.
Oo.
Gördün.
Gördüm.
Kaça kaç? Hadi söyle.
Bilmiyorum ki. Saymadım. Üstünden kaçtı. Yes.
Bakalım, bakalım. Hadi, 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 hadi. Bir, iki, üç. Oldu mu?
Kabak geldi.
Oldu.
Bilye taştı. Sadece dokundu.
Dokundu ama yıkamadı. Hadi bakalım. Boşa gitti. Yıktım. Gördün mü?
Gördüm.
Ya. Başka bir yok.
Ya. Aa, yıktım. Geçti. Yes.
Eyvah.